Erzincan'ın İliç ilçesinde meydana gelen toprak kayması sonrası İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bölgeye gelerek incelemelerde bulundu. Bakan Yerlikaya kaymanın yaşandığı alanda sekiz yüz yirmi yedi personelin görev yaptığını ifade etti.
Erzin, Erzincan ilimiz İliç ilçesindeki bir maden ocağında çıkarılan cevherin konumlandırıldığı yığın linç alanında yamaç üzerinde önce kayma ve sonra çok hızlı akma şeklinde bir kütle hareketi meydana gelmiştir. Hareket yaklaşık iki yüz metre yüksekliğe sahip bir yamaç boyunca oldu. Kayan kütlenin toplam hacminin şimdilik hesaplar on milyon metreküp olduğu, bu kütlenin de yaklaşık sekiz yüz metre kadar hareket ettiği ve hareket hızının ortalama saniyede on metre olduğu öngörülüyor.
Bölgeye gelen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar ise bizim için en önemli konu buradaki işçi kardeşlerimizin bir an önce kurtarılması dedi. dokuz kişinin kayıp olduğu ve arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü bölgede açıklamada bulunan Bakan Bayraktar şunları söyledi.
Arama kurtarma aşamasında olduğumuz kardeşlerimize ve onların ailelerine sabır diliyorum. Onlara geçmiş olsun diliyorum. Tüm milletimize geçmiş olsun diyorum. iki bin dört yılından beri işletme ruhsatı olan bir maden. E, yabancı bir şirketin operatörlüğünde e, devam eden e, faaliyetleri var. Ve e, ilgili tüm izinleri bu süreç içerisinde en son iki bin yirmi bir yılında da e, çevreyle alakalı e, ilave izinlerini almış, bu çerçevede çalışan bir maden. Dolayısıyla e, bu zaman içerisinde ne olmuş olabilir, kazaya neyin e, sebebiyet verdiğiyle alakalı Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi e, araştırmamız devam ediyor. E, hemen ilgili müfettiş arkadaşlarımızı görevlendirdik. Onlar da burada çalışmalarına devam ediyor. Yeraltı suyuna veya barajlara etkisi olabileceği yönündeki endişeleri gidermek adına da sürekli ölçümler, sürekli numuneler alınıyor. Bunlarla ilgili şu anda endişe edilecek bir şey olmadığını biz buradan kamuoyumuzla paylaşmak istiyoruz e, bir kez daha. Dolayısıyla çok yakinen takip ediyoruz. Şu anda birinci önceliğimiz vatandaşlarımızı oradan çıkarabilmek.